Solumuzdaki baştaki elinde tambur olan şapkalı genç yaşta Aşık Şenlik'in torunu Aşık Nuri. Belki Mevlam Kura bizim binaya eseriyle meşhur olan aşığımız genç yaşında hayatını kaybetmiş. Diğer yaşlı olan Aşık Şenlik babanın oğlu Kasım, Aşık Kasım. Yandaki çocuk da son 7 yıl önce toprağa verdiğimiz Yılmaz Şenlikoğlu. Aşık Yılmaz.
Bunlar hep Aşık Şenlik'in sülalesi değil mi?
Aşık Şenlik'in birisi oğlu, ikisi de torunu. Aşık Kasım, Aşık Şenlikoğlu, Nuri Kasım'ın oğlu, Yılmaz Kasım'ın oğlu. Aşık Şenlik'in öz torunları.
Allah rahmet eylesin hepsine.
Amin.
Çok eski bir fotoğraf. 1950'de rahmetli olmuş Aşık Nuri, Aşık Şenlikoğlu. 1958'de Aşık Kasım Şenlikoğlu. 1930'da
2018'de de o sondaki olan çocuk.
2018'de de Aşık Yılmaz rahmetli olmuş.
2000, aynen. 2018 yılında da Yılmaz Aşık Şenlikoğlu rahmetli oldu.
Allah hepsine gani gani rahmet eylesin.
Amin.